Kırgın değilim sana. Paramparça ettiğin kalbimi toparlamaya çalışıyorum. Gelişini hak eden de benim, gidişine göz yuman da benim. Dört duvar arasında sensizlikle yüzleşiyorum. Dokunduğun hiçbir şey bakamıyorum. Koca bir evde, koca bir yalnızlık oturmuş yüreğime. Eskisi gibi dağılık değilim Dağınıklığım sadece sensin Çok özledim, çok Sabahlara kadar sol yanımda sızlayan da sendin Sebep olduğun yaraya kabuk olmayan da sen Kaç gece yağmurunda ıslandı bu şehir Gözlerine sürme olup akan da bendim siyah siyah çaresi var mıdır bilmem. Bildiğim tek şey can yanım sendin. Giderken değil yanımdayken canımı alıp gitseydin. Umutlarım bile yeşermiyor. Dalında kurumuş bütün yapraklar. Her yanın kırık dökük. Toparlamaya çalıştıkça daha da derinden vuruyor hasretin özlemin Çıramda yanıyorum hey yar Ben seni çok özledim Ya sen, ya sen hiç mi özlemedin beni?